Merhabalar sevgili kovalar. Efendim umumi arzu ve istek üzerine uzun uzun bir e, iki bin yirmi beş yılı anlatıyorum sizler için. E, çünkü diğer e, yaptığım e, videoları, e, yirmi beş yılın videolarını kısa buldunuz efendim. E, hepinize sevgi ve selamlarımı sunuyorum e, değerli Şaban Bey kardeşim. E, efendim Plüton, sevgili kovalar, Plüton iki bin yirmi dördün sonuna, e, son aylarında burcunuzdaydı. Şimdi büyük değişiklik zamanı başladı. Aslında bütün dünyada değişiklik çağı başladı Kova'yla birlikte. Kova çağına girdik. Kova çağı demek özgürlük çağı demek. Bunu anlattım. Plüton Kova'ya, e, Kova'da seyrine başladığı zaman neler olacağını uzun uzun anlattım bir videoyla. O videoyu tekrar dinleyebilirsiniz şayet dinlemediyseniz. Efendim şimdi e, şöyle bir korku olabilir mi mesela? Eyvah Plüton geldi. Plüton savaşçı, yıkıcı. E, e, efendim beni dağıtır mı? Yapar. Tam tersi. Plüton birinci evinizde çok büyük destek verecek. Onlarca yıl, yirmi yıla yakın süre efendim birinci evinizde olacak misafir olarak, ama değerli ve güzel, iyi niyetli bir misafir olacak. Efendim e, her bir zorlukta, her bir zorluğa, çıkmaza, açmaza düştüğünüzde Plüton sizin yardımcınız olacak. Daha ne? Yani herkesle dövüşen, savaşan Plüton ne yapıyor? Size yardımcı oluyor. Hem de kendi evinizde. Peki efendim. Şimdi Haziran'a kadar her şey süper. Jüpiter Yengeç'te hafif netameli. Ondan iyi geçinemiyorsunuz. Yani bir şeyler su grubundayken bir de böyle Satürn'e falan da ters düşmüşse, kavgalıysa orada size hafif bir şeyler, e, hafif bir netameli durumlar yaratabilir. E, Uranüs de yer değiştiriyor Temmuz'dan itibaren. O da olumsuzluklardan kurtarıyor. Zaten varsayalım ki bir olumsuzluk var. Peki o zaman kim? İşte Plüton devreye giriyor. Plüton devreye giriyor ve onu kurtarıyor. Efendim Şubat ayı sizin için çok mühim bir ay. Burada her şeye dikkat edin. Çünkü kader, gökyüzü sizi destekliyor. Şimdi destek alırken kaderden durduk yerde ya yani işte bu adam, bu kadın hiçbir şey yapmadan her şeyi elde ediyor falan filan. İşte öne geçiyor, hepimizin üstünde, daha çok ilgi çekiyor, daha çok beğeniliyor, seviliyor. Her neyse hikayeniz. Şimdi burada bu, bu şeyler e, ufak tefek de olsa düşmanlar yaratabilir. E, ama bu destek size kaderden geliyor, gökyüzünden geliyor. Efendim Satürn de Koç'ta destekçi.
Şimdi Uranüs yıllarca iki efendim yıllarca e, e, Boğa burcundaydı. E, İkizler'de seyrine başlıyor. Plüton'un evinizde bütün ağır ve koca gezegenler size destek verecekler. Gerçekten destek verecekler. Çünkü ikizler de sizin dost arkadaşınız, sizin gibi bir hava burcu değerli dostlarım. Efendim şimdi on Haziran'a kadar dedik. Aşk hayatınızda varsa çocuklarınız, varsa çocuklarla ilgili, aşkla ilgili yalnızsanız, evliyseniz evlilikle ilgili çok güzel geçen bir zaman dilimi olacak. Çocuklarınızla ilgili efendim iftihar edeceğiniz konular da gündeme gelebilir. Yani e, onlardan da çok güzel haberler alırsınız. Çok güzel davranışlarda bulunurlar. Belki çok büyük başarılara imza atarlar. Güzel sürprizler verir. Öyle bir durum. Şubat'ta Jüpiter retrosu son buluyor. Efendim on Haziran'da Jüpiter altıncı evde. Sağlık, iş, iş arkadaşları, evcil hayvanlar. Ee, şimdi efendim geçmiş yıllarda işçilerle varsa e, evcil hayvanlarınızla sıkıntı yarattılarsa, diyelim ki bir, bir kediniz var, işte hasta, son buluyor. Yani sizin istediğiniz şekilde son buluyor. Şimdi bazı hastalıklar var ki hani deriz ya Allah kurtarsın diye. Şimdi efendim öyle bir şey de olabilir ama tamamen iyileşebilir de. E, iş arkadaşlarınızla sorunlar yaşadıysanız, efendim iş dünyasında, iş alemindeyseniz şayet, e, değerli dostlarım, o dargınlıklar da son buluyor. E, şimdi burada sağlıkla ilgili e, sporu, diyeti, e, efendim meditasyonu, yogayı, e, bazı böyle size yardımcı olacak, zihninizi dinlendirip strese sokmadan, çünkü stres de neticede kilo yapıp sağlığı bozuyor. Stres en fazla sağlığı bozan bir şey. Sinirlenmek, stres, üzülmek, bunlar en fazla sağlığı bozan şeyler. Bunlardan biraz uzak kalırsanız bunu da atlatmış olursunuz. Ee, şimdi bu e, bu durum çünkü e, hani Jüpiter her şeyi büyütür ya, burada kilo alma durumu da söz konusu olabilir. Kilo yapabilir, genişler, büyütür her şeyi çünkü Jüpiter. Dikkat edin. E, varsa sağlıkla ilgili bir büyük bir sorun, burada e, iyileşme süreci gündemde olacak. Şimdi efendim Satürn e, yirmi beş Mayıs'a kadar Maddiyatla ilgili sınavlar verecek size. Yani e, şimdi çok para verdiği zaman da bir sınav aslında oluyor kader. Hani bu adam bu parayla ne yapacak? Şimdi kime parayı kazanıyor, ne yapacağını şaşırıp önce gidiyor efendim karısını boşuyor, çocuğunu dağıtıyor falan. Kendini dağıtıyor. E, şimdi Satürn'ün burada görevi izlemek oluyor. Hani para evindeyim, bakalım ne yapacaksın? Ne yapıyorsanız ona göre bir ödül alıyor. Mars, Satürn, bunların cezaları çok büyük. Ee, şimdi Plüton Kova'da sizin evinizde yardımcı, yardımcı ama e, yani iyi olana yardımcı. E, e, özgürlük zamanı, özgürleşme, özgürleştirme, kalkışma. Şimdi dünyayı anlattığım, anlatacağım daha doğrusu e, e, bir iki güne e, dünya genelini anlatacağım videomda e, tehlikeleri söyleyeceğim, anlatacağım değerli dostlarım. E, çok dikkatli olmakta fayda var. Yani çok kazanıyorum, çok para geliyor, istediğim gibi harcarım, istediğimi yaparım diye bir şey yok. Komşular, teknolojik aletler gündemde. Agresif tartışmalar. Yani enerji yükseldikçe agresif durum yükselmesin lütfen. Ee, Eylül'de Satürn tekrar efendim e, yer değiştirir, retro yapar. Onların videosunu zaten yapıyoruz. Ee, e, iyi davrandım, dersimi aldım, e, ödülüm var derseniz umarım inşallah e, ödülünüzü alırsınız. Yok vallahi ben çok hatalar yaptım, çok büyük e, işte hasarlar, işte illegal işler çevirdim. O zaman da cezanızı da bekleyin zaten. Efendim değerli dostlarım, Uranüs aşk evinizde, e, sıra dışı kişiler hayatınıza e, sokabilirsiniz. Tabii ki yalnızsanız. Yani bunu e, hemen eyvah benim eşim Kova burcu acaba ne olacak demeyin. yedi Temmuz'da bu alanda maddi kazanç, maddi hasar, projeler, projelere dikkat. Nasıl? Yanlış proje yaparız, zarara uğrarız. Doğru proje efendim kazanç sağlarız. Çünkü kazanç yolumuz açık. O zaman para konuları, e, tutulmalar para konularını gündeme getirecek. Bütçenizi ayarlamanızı, kazancınızla e, efendim senkronize olsun. Yani hayatınızı hiçbir zaman e, her dem kazanamayacağınız bir e, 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 projeyle taçlandırmayın. E, kazancınızla yaşantınız aynı olursa hiçbir sorun kalmaz. Bütçe önemli. Kefil olmayın. Kimseye kefil olmayın. Kimseye boş. Ama bir de e, e, yaptığım bir video var. E, Merkür Retrosu. İmzalara dikkat. Çok rica ediyorum. E, yılbaşında yani iki bin yirmi beşte zaten Merkür Retrosu'yla giriyorsunuz. Giriyoruz daha doğrusu hepimiz. E, burada her türlü şey olabilir. Çok dikkatli olun. Şayet bir şeylere imza atacaksanız maddiyatla ilgili e, dediğim gibi bütçe önemli. yedi Eylül'de bir ay tutulması var. Kazanç sağlar. Yani şimdi bakın bu yıl e, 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 spor şart, sağlığa bakmak şart, evcil hayvanlarınızla ilgilenmek şart. Bütçe çok önemli. E, efendim e, burada kimseye kefil olmamak, kimseye güvenmemek, bunlar önemli. E, ay tutulması e, kazanç sağlıyor. Yine dikkatli olun, kazanç sağlıyor ama geldiği gibi gider dedik. on dört Mart yirmi bir Eylül ay ve güneş tutulmaları efendim büyük sorumluluklar yükleyebilir üstünüze. Siz yükseldikçe, kazanç sağladıkça, e, olaylar iyiye güzele gittikçe değerli dostlarım, efendim sorumluluklar e, e, efendim üstünüze yığılabilir, sıkılabilirsiniz. E, bazı sorunlar da yaratabilir bu güneş tutulması. O tarihte zaten Allah nasip kısmet eder, ömür verirse zaten anlatıyorum o, o videoları yapıyorum. Şimdi e, Venüs Retrosu da Mart'ta e, çevre ve kardeşlerle e, bazı e, tartışmalara, kavgalara, e, anlaşmazlığa daha doğrusu sebebiyet verebilir. Teknolojik aletler bozulabilir. E, efendim gideceğiniz yollarda e, e, konuştuğunuz, randevulaştığınız kişi sizi beklemeyebilir ya da hiç gelmeyebilir. E, yollara dikkat, kendinize dikkat. E, daha sonra e, yine bu Venüs Retrosu'ndan, Venüs biraz da e, malla, mülkle, aşkla ilgili olduğu için evde bazı sıkıntılar e, olursa, e, bir de e, biraz da maddi sıkıntılar. Maddi sıkıntılar nasıl? Dikkat etmediysek, değil mi? Yani derslerimizi almadıysak orada sıkıntı her zaman söz konusu olabilir. Ee, şimdi efendim Nisan ayında, Nisan ortasına kadar ortaklıklar, ikili ilişkiler, e, belki bir ortaklığınız bozulabilir. Aynı evde yaşadığınız arkadaşınızla darılabilirsiniz. Ee, Bir iki, ikili durumlarda, e, ortaklıklarda bazı e, efendim hasar, kayıp. E, şimdi maddi hasar olunca zaten ortaklıklarda bazı netameli durumlar yaşanabiliyor. Her zaman bu böyle. on Haziran'dan sonra rahatlıyorsunuz. Yani zaten güzel bir yıl. E, efendim Temmuz ayı aile yuvayla ilgili. E, şimdi burada bir dolunay var. Akrabalarla ilgili e, Ağustos'taki dolunay, bunların hepsini zaten yapıyorum. E, akraba, eş, dost, sevdiğiniz insanların sağlık durumlarıyla ilgili bazı e, durumlar söz konusu olabilir bu dolunayda. Şimdi e, sağlık konuları derken mesela diyelim ki çok hasta e, düzelebilir veya iyi, sağlığında bozukluk yaşanabilir. Bu kadar. Yani daha fazla büyütmeyin lütfen Jüpiter gibi sizde. Ee, çok güzel bir Eylül. Çocuklarla e, efendim sanki böyle mutluluk, sevinç, kutlu hikayeler, kutlu haberler, mutlu haberler, e, güzel şeyler. E, çocuklarınıza daha çok vakit ayırma zamanı efendim Ekim, Kasım, e, Aralık ayı süper bir ay olacak. Yılı gerçekten de çok güzel e, bitirmek için çok uygun değerli dostlarım. Sadece tutulma zamanları, nelere dikkat edileceğini zaten anlatıyoruz, konuşuyoruz, uzun uzun anlatıyorum. Her zaman istediğiniz gibi olsun her şey efendim. Allah'a emanet olun. iki bin yirmi beş yılı sağlık, huzur, bol kazanç getirsin. Hepinize, hepimize Allah'a emanet olun.